İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size halının saçağı, böyle dümdüz saçağı, düz olarak sevmedim ben bu saçağı. Böyle yapıyorum. Sizce nasıl olmuş? Böyle mi güzel? Yoksa böyle mi güzel? Ben böyle daha beğendim. Ortasından tutuyorum. Böyle ipine bağlıyorum. Sonra bu ipleri kesiyorum. Düzenliyorum. Yani böyle bir saçaklı halınız varsa size de tavsiye ediyorum. Halı saçağını ben kendim böyle ipine bağlayarak daha bir güzel hale getirmeye çalıştım. Bak böyle çok karışıyor. Güzel olmuyor. Böyle yaptım. Sizce nasıl olmuş? Fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. İyi akşamlar diliyorum.